Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berat Games. Bugün sizlerle birlikte arka plan silme uygulamasını nasıl kullanılır onu öğreteceğim. Yani Background Eraser. Yani Background Eraser şu uygulama arkadaşlar. Bakın bu uygulama. Şimdi ilk önce bu uygulamayı nasıl indireceksiniz? Size bunu öğreteceğim. İlk önce Play Store'a giriyorsunuz. Arama kısmına bunu yazıyorsunuz. Background Eraser. Yani böyle. Ondan sonra şuna tıklıyorsunuz ve açıyorsunuz. Zaten ben de yani indiriyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere böyle bir ekran var. Yani siz böyle arka plan silmek yani bir de bu uygulamanın amacını size söyleyeceğim. Bu uygulamanın amacı böyle fotoğraflardaki arka planı silmek. Evet, fotoğraftaki arka planı silip öyle yüklemek. Şimdi ben size fotoğraftaki arka plan nasıl silinir onu öğreteceğim. Şimdi ilk önce bir fotoğraf seçelim. Mesela diyelim şunu seçelim. Yani böyle bak, gördüğünüz üzere böyle şey kısaltabiliyoruz böyle. Bunlar kısaltmak için. Ben şöyle yapacağım. Yani böyle ekranı kısaltıp şey yapıyorum, böyle küçültmek gibi bir şey işte. Şöyle evet'e basıyoruz onu yani. Ondan sonra burada şey var gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere buraya ışınlıyor. Şimdi ben size bunları öğreteceğim. Bu silgi. Yani bu silgiye çok ihtiyacınız olur mu ben size bilmiyorum. Bu silgi sadece siliyor. Çok ihtiyacınıza yaramaz. Ama size başka şeyler var. Mesela diyelim çizme var. Bak şu neydi? Rapier. Rapier mi ne? Şimdi bak şu silgiyle mesela diyelim yanlışlıkla bir yeri sildin, tamam mı? Ondan sonra rapier basıyorsun yani kalem gibi bir şey işte, ben de bilmiyorum. Böyle şey yapıyorsun böyle. İşte o sildiğin yeri geri getirebiliyorsun. Ya da istersen şu altta şey, şu ok işareti var ya, tıkladım şöyle. Ondan basarak da şey yapabilirsin. Tavsiye ederim. Böyle bu da şey böyle. Şu BG Color var ya, arka planı değiştiriyor. Mesela diyelim sen böyle arka planı beyaz olan birisi bir arka bir şey bir şey fotoğrafın arka planı sileceksin. Şöyle yapacaksın, bir saniye şunu sileyim. Şöyle yapayım. İlk önce böyle BG Color'a bas. BG Color basıyoruz. Ondan sonra böyle arka planı siyah yapıyor. Evet, böyle yapıyor. Şimdi size diğerlerini göstereyim. Mesela bu. Bu ne işe yarıyor dersiniz. Bu tek bir rengi siliyor. Mesela diyelim bak buraya basıyorum. Gördüğünüz üzere tek rengi sildi. Çünkü burada tek renk olarak mavi var. Ve tek renk burada olduğu için mavi siliyor. Mesela diyelim arka plan yani beyaz olan yeri sileyim. Gördüğünüz üzere beyaz olan yeri sildim. Gördüğünüz üzere beyaz olan yeri silindi. Yani böyle arka plan sadece tek bir renkten oluşuyorsa siz buna tek tıkla yapabilirsiniz. Tavsiye ederim. Bir de bu var. Bu da farklı böyle. Bu da böyle siliyor. Bunu da böyle kullanarak şey yapabiliyorsunuz böyle.
Yani bu da böyle silme işlemi falan görüyor. Silgi gibi değil böyle. Ama böyle işte hani arka plan böyle mesela diyelim arka plan için şey yapıyor, böyle silebiliyoruz. Böyle renkleri algılıyor, bir şeyler yapıyor işte. Yani böyle bir şey. Şimdi şu I o out var ya, I out. Şimdi bakın. Şu I out var ya, out. Şimdi ona tıkladığımızda yapay zeka yapıyor ama çok da yapamaz bazen. Çok da yapamıyor bazen. Şimdi diyelim bakın. Siz istediğiniz fotoğrafın arka planını sildiniz. Şimdi Done'ye basıyorsunuz. Ondan sonra şey, isterseniz böyle de yapabilirsiniz. Ben de bilmiyorum yani, isterseniz. Böyle burada sayılar var. Bunlar ne işe yarayacak diye soracak olursanız bunlar böyle hani buralarda beyazlıklar var ya, bak görüyorsunuz. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan. Silah ateş mi ediyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar dışarıdan silah ateş etme sesleri geldi. Neyse bir şey olmaz. Biz odaklanalım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere burada beyaz yerler var gördüğünüz üzere. Burada beyaz yerler var. Şimdi bu beyaz yerleri silemediniz diyelim. Nasıl sileceksiniz? Size önereceğim. Şimdi böyle bu rakamları arttırarak silebiliyorsunuz böyle kenarlarını. Gördüğünüz üzere. Yani böyle silebilirsiniz. Böyle çok abartmayın, ondan sonra inceliyor. Böyle mesela yaptım ya. Ondan sonra save'ye basıyorsun. Finish'e bas. Bitti. Bu ne diye soracak olursanız yani bu da çok bir şeydir yani. O da aynısı gibi. Yani arka plan silmesi gibi aynısı. Hani o ilk tuş var ya, onun gibi aynısı. Biz de orada da arka plan siliyoruz. Şimdi biz fotoğrafı yükledik. Şimdi ne yapabiliriz? Mesela diyelim bakın. Siz arka planı sildiniz ya bir tane fotoğrafı. Şöyle bir özelliği var, size göstereyim yani. Bakın bir saniye, size şuradan göstereyim. Arka planı sildiğiniz fotoğraf şöyle gözüküyor. Böyle gözükebilir ama bak gördüğünüz üzere arka plan silinmiş olarak gözüküyor. Yani böyle videolarınızda falan kullanabilirsiniz. Mesela Madness Combat çekiyorsanız böyle Madness Combat böyle pack alıyorsunuz. Pack, ondan sonra siliyorsunuz arka planı yeşil yani. Ondan sonra benim dediklerimi yapıyorsunuz böyle. Ondan sonra yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz böyle arkadaşlar yani. Yani arkadaşlar ben de bu uygulamayı kullanıyorum. Bu uygulama çok güzel. Yani size tavsiye ederim arkadaşlar. Arka plan silmek isterseniz yani bu uygulamayı tavsiye ederim. Neyse. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.